Bulmadı.
Dolmadı yani.
Ya bir milyar beş yüz
üç yüz yirmi olacak. bir milyon üç yüz yirmi şey bir milyar üç yüz yirmi.
Niçin burada bu, yani niçin dolmadı başkan?
Su e, beslemedi şey. E, neydi? bir mil, bir milyar üç yüz altmış milyon metreküp müydü? Ha, yetmiş altı milyon. bir milyar metreküp doğru. Tamam. Tamam gözüm.
Ne kadar kalmış şu anda?
Bu şimdi su bırakılma şansı yok değil mi buradan artık?
Ne kadar kalmış şu anda?
Bu şimdi su bırakılma şansı yok değil mi buradan artık? Ha. Tamam. Tabii kullanılmayan ölü hacmin dibi geldi. Onun için artık su bırakılması mümkün değil diyorsun.
Ya Ağustos'ta kesinlikle mi bırakılmıyor?
Hiç kesinlikle yok.
Ne kadar su varmış başkan şu anda?
seksen bir, seksen bir bin hektometre.
Fakat buradan e, gelecek suya umut bağlanmıştı. Bu yönde programlar yapılıyordu.
Ama o kullanıldı o.
Kullanıldı mı? Şimdi buradaki havzadaki gördüğüm,
seksen bir hektometre. Evet, seksen bir hektometre.
burada enerji üretimi yapılıyor mu?
Şu anda yapılmıyor. Zaten enerji yapılıyordu.
Yapılıyor muydu?
Yapılıyordu.
Enerji de durdu burada.
Durdu. Hepsi durdu.
Ne diyor Mevlüt Bey?
Mevlüt Bey zaten şu anda yani en dipten bırakılıyor. Dip savaktan bırakılıyor dedi. O da bitti dedi. Başka bırakacak yönümüz yok artık dedi. Bu su bu kadar kalıyor yani.
Evet. Adıgüzel Barajı'ndayız değerli izleyiciler. Yanımızda Yenipazar Belediye Başkanı ve Akçay Sol Sahil Sulama Birliği Başkanı Zafer Savcı var. Maalesef Kemer Barajı'nda korkulan oldu ve su bitti demiştik. Tek umut Ağustos sulaması için ekranlarınıza gelen bu Adıgüzel Barajı'ydı. Ama D S İ yetkilisiyle görüştü başkan az önce. Nedir başkan? Ee, karamsar, e, tabii ki burada söylemler duyduk.
Evet.
E, bu suyun e, bırakılmayacağı yönünde.
Zaten e, biz geçen de toplantı da yapmıştık bu konuda. Şu anda Adıgüzel Barajı'nda yüzde sekizlik bir su var.
Evet.
O da seksen bir hektometre küp yapıyor.
Evet.
Artık yani dip savak dediğimiz yerden de burada su bırakılması mümkün değil artık.
Hı hı.
Yani burada şu anda en ufak eğer yağış olmazsa yani en ufak bir ışık yok.
Evet.
Ama ileride yağış olur da belirli bir feyazan gelir olacak olursa, gelecek olursa o zaman gene değerlendirilir.
Hı hı.
Ama şu anda havaların böyle gitmesi halinde artık bu ne Adıgüzel'den ne de Kemer Barajı'ndan su bırakılması mümkün. Menderes bitti.
Tek umut e, burasıydı.
Onu da kullandık. Zaten burada aşağı yukarı yüzde yirmi beşlik dolu oranı vardı.
Hı hı.
O yüzde yirmi beşliğin yüzde sekizi kalan yüzde on altılık bölümü
Evet.
Şu anda hafızada gördüğümüz su yüzde sekiz.
Kullanmış yüzde on yedilik bölümü yüzde sekiz.
Ama bu artık e,
Bu e, bırakılması son noktasındaki kalan kısım.
evet.
Buradan bırakılamıyor artık.
Kemer Barajı'nda da yok, yüzde beş oranı. O hiç savaklardan sonra.
Zaten o da aynı şekilde.
Evet.
seksen bir hektometre küp.
Değerli izleyiciler, daha önce de dikkat çekmiştik. İkinci umut Adıgüzel Barajı'ydı. Denizli sınırları içerisinde bulunan ve değerli izleyiciler, burada da artık umutlar bitti. Başkan D S İ yetkilileriyle görüşmüştü. Bu suyun artık bırakılacak bir su olmadığını öğrenmişti. Başkan, neler söyleyeceksiniz? Ee, Bozdoğan'da verilen mesaj Menderes Havzası'nın artık afet kapsamına alınması yönündeydi. Zarar tespit çalışmasının Ağustos sulaması için su yok. Kemer'de olduğu gibi Adıgüzel Barajı'nda da bu ekranlara gelen mevcut suyun artık yar olmayacağı yönünde bilgi aldık. E, binlerce dönüm arazi susuz.
Evet.
Birinci su dahi yapılamadı. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi efendim e, tabii bu sene çok değişik bir yıl. Belki ben aşağı yukarı on bir yıldır Sulama Birliği Başkanlığı yapıyorum ve bundan önce de çiftçilik dönemlerimde oldu. Böyle bir afeti yaşamadık.
Hı hı.
Ee, bana göre afettir yani bu.
Evet.
Bu barajların su dolmaması yüzünden ne oldu bu sefer? Sulamadaki suyumuzun e, kullanamadık yani susuz kaldık.
Hı hı.
Şu anda gördüğünüz e, Adıgüzel Barajı'nda seksen bir hektometre az önce buyurduğunuz gibi su kaldı. Bu su da bulunması gereken su burada.
Hı hı.
Yani dibinden başka bırakılacak yeri yok.
Evet.
O yüzden artık e, burada da umut yok.
Hı hı.
Kemer Barajı'nda da yüzde beşlik su kaldı. Orada da umut yok. Tabii burada artık vatandaş eğer imkanları var ise motopompla, sondajla vesaireyle imkanları varsa kuyularla onlarla sulayacak. Ancak sulanmayan yer meydanda gelecek. Ancak bu sene biliyorsunuz devletimiz, hükümetimiz bir afet kapsamı içerisine aldı Aydın'ı.
Hı hı. Hububatı.
Hububat. Ama burada sadece mahsul ayırmadı.
Hı hı.
Hububat bittiği için o, o mahsul gözüküyor. Ama pamuk mahsulü hasat sonunda eğer veriminin yüzde kırkını kaybetmişse zaten bunlar e, Tarım İlçe Müdürlüğü tarafından tespit edilip değerlendirilecek.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki bu yaptığınız açıklama bir yerde susuzluk konusunda paniğe düşen üretici bir yerde panikten kurtarıyor. Devletin yani yanında olduğunu bilmesi en azından.
El uzatmış oluyor yani.
Evet.
Tabii burada e, bir kere her şeyden önce devletimizin Bu konuda el uzatması vatandaşımızın fazla paniğe yer almaması lazım. Artı kendini kahredip kötü yollara gitmemesi lazım.
Hı hı.
Onun için devlet demiş ki kardeşim sen mahsul dönemini geldiğinde, ürün dönemi geldiğinde tespitlerde yüzde kırkın altında kalıyorsa veya üstünü çıkıyorsa zararın, bunları tarım içe değerlendirip tabii mağduriyetini gidermeye çalışacak.
Hı hı.
Tamamen değil.
Hı hı.
Ama en azından devletin yanında olduğunu hissettirilecek yani.
Evet. Sulama açısından umut yok.
Bu sulama açısından artık e, barajlarla herhangi bir umudumuz, Menderes'le vesaireyle umudumuz yok. Bitti artık.
Evet.
Her şey burada. Bu, ha gördünüz, siz de gördünüz. Bu barajın bir de Kemer Baraj'da bundan daha e, kötü durumda.
Hı hı.
Orada yüzde beşlik var.
Evet. Ki başkan hemen gösterebiliriz değerli izleyiciler.
Ve tabii suyun ikinci kademe.
Suyun çıktığı nokta birinci kademe, ikinci kademe ve üçüncü kademe
Kademe. Ama bu barajımız bizim e, Adıgüzel Barajı toplamında bir milyar metreküp su olması tutması gerekirken hiçbir zaman o bir milyar metreküpü ulaşamadı.
gereken bir o. Hı. Hı.
Neden? Demek ki bir sinyal geliyor. Bu yapılan barajın, çünkü burası Büyük Menderes Havzası.
Hı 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 hı.
Büyük Menderes Havzası'nın bu suyun dolması lazım. Bu yatak biliyorsunuz Büyük Menderes yatağı.
Evet. Yatağı evet.
E, dolması lazım baktığımızda Büyük Menderes'in o suyuna göre. Demek ki karların az yağması, yağmurların az yağması barajı bile istenilen seviyeye geçmiş dönemler dahi getiremedi.
Evet.
Kapatamaz. O zaman risk.
O riske girmez.
Fakat başka kralcılar var bazı yerde.
Zaten
Hiç kendi şeylerini kullanmıyorlar. Arkadaşı kutlamak lazım.
hele bir, hele bir
Dün geldiler genel müdürlükte, Ege Müdürlüğü'nde yol projesi konusunda onlar da şimdi raporlarını genel müdürlüğe gönderecekler.
Başkan gel böyle Allah'ını seversen gel ya. Başkanım. Uuu, buz buz.
Onların gelişi destekleyecek bunu şimdi.
Vallahi buz gel.
Biz diyoruz ki burada yaşayan vatandaşların turizmle ilgili çok önemli olan bir yerin Ege turizmi görürsünüz.
Allah. Vallahi buz ya.
Nasıl?
Aman yarabbim ya.
Bunlar belgeler işte. Dün de yazdım. Yüzlerce aile. Gerekirse ben sana diyorum ki yüz kişi bana imza getirdi.
Buz gibi başkan.
bir de o sular tekrar toplanıp buraya geliyor. Eğimden dolayı.
Aa maşallah yani başkanımız çok güçlü bir damla su.
Güney. Neydi başkanım?
Şimdi ha, güneş tarafı.
Güney Şelalesi bunlar. Öyle tescilli zaten. Koruma altında burası tescilli.
Sen rotunu aldın mı?
Tescilli.
Rotunu aldın mı?
Burası bizim tabumuz zaten.
iki Ağustos iki bin yedi Perşembe tarihindeyiz değerli izleyiciler.
Güney Şelalesi'nin önündeyiz. Denizli sınırları içerisindeki başkan, kış mevsimi kurak geçti. Bahar kurak geçti ve yağmur yok. Barajlar kurudu, nehirler kurudu. Ama bu mevsimde, bu tarihte bu şelaleyi görmek hakikaten e, kendimizi bir yerde cennette gibi hissettik. Ve çok soğuk hakikaten. E, nerede tutuluyor bu sular? Birçok bölgede artık su kalmadı, su kaynakları kalmadı. Bununla ilgili rakım nedir bu bölgenin?
Bu bölgenin rakımı yaklaşık sekiz yüz. Biz sekiz yüz rakımdayız. Bu serinlik belki de o rakımla da alakalı. Ancak su hayattır biliyorsunuz. Burasına bir de biz ne diyoruz biliyor musunuz? Ab-ı hayat suyu, yani hayat veren su bu zaten.
Evet.
Bu bölgede e, hemen yine Cindere köyünün altındaki yeraltı kaynaklarından akan bir su.
Evet.
Buradaki suyun bizim